Yüzer tane de mermi alıyorum Omi. Cebimden.
Eyvallah eyvallah babacım.
Patrondan bunun için para istemiyorum.
Delioğlu katılıyor.
Ne desek Şey bir anlam yok çünkü herkes gördüğünüz uyanık gördüğünüz yani. Bunlar uyanık adamlar.
Bir de abi şu madde X olayı mesela.
Vereyim ya. Fazladan var, terzi de var.
Madde X olayı mesela. Madde X'lerin zaten Günleri de belli.
Sen bakma.
Abi bizden örneğin bak örneğin bizden herkes niyeyse salak gibi, yani ben anlamıyorum lan, adamın düştüğü gibi üstüne gidip çullanıyorsunuz amına koyayım, böyle bir anda adam böyle bak laptop ya düştü, soyuyorum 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 soyuyorum.
Çarşamba pazar belli oluyor.
Ya sen benden izin aldın mı abi soymak için, bir dursana.
Ben şöyle yapalım.
Maddede bu ya, maddede o gün sıkmayın durun diyorum.
Soyucuları
Piç kurularına keleşi verdim ya, nasıl götleri kaldıysa Kaan'ı, Alberto'yu, Lecter'ı tarıyorlar böyle. Özür dilerim kendi. Özür dilerim. Kaan'ı, Lecter'ı tarıyorlar böyle bak, durun diyorum, bizim adam o diyorum, tarıyor. Aa diye de bağırıyor.
Bir tane adam çimende vardı, onu vuracağız diye 4 kişi kaybettik.
Lan vurdum ben, vurdum. Çimendekini ben vurdum.
Hmm.
Düştü diyorum, dur diyorum. Kaan'la Alberto'yu tarıyorlar. Aa, düşüyor. Dur dur bana. Bu ne amına koyayım ya? Bunu ya bir başkası yapamıyor abi. Benim zoruma gidiyor artık ya. Aa, 10 tane adamız. Hepsini atarım. Tamam mı bak 10 tane her şeye uyan adamla yoluma devam ederim.
bak, belli kişileri seç. Bunlar sadece üst aranacak kişi onlar olsun.
Onları zaten seçmiştik ki unutuldu gitti amına koyayım.
Kim onlar?
Biri kimdi?
Telsizde kimler var?
Biri Halil değildi. Biri Uğur'du. Bak soyuculardan birisi.
Yok abi.
Tam bir Uğur.
Diğerlerini hatırlamıyorum. Atıldılar galiba büyük ihtimalle.
İşte bak atılmışlar mesela. Bak, sen bile hatırlamıyorsun. Demek ki oturmamış.
Eyvallah kardeşim.
Gene seçelim
Hoş geldin kardeşim.
Yani ekibi baştan sıra sıra koy yani şey herkesin görevi farklı olsun.
burada bence. Bence o düzen gene tekrar baştan yapılması lazım. Gidenler olmuş, gelenler olmuş, düzeni sağlayamanlar olmuş.
Nereye geleyim patron? Arif geldi.
Bence bunun kolonlarının tekrar atılması lazım eğer daha sağlam olmasını istiyorsanız.
Jesse geliyormuş bu arada.
Bir saniye.
Helal
Gelsin.
Yani benim önerim
Seç mesela birini. Mesela burada
Buradan itibaren dostlarımı
ekip dağıtma.
patronun en güvendiği adam kimdir mesela?
soruyorum. Bir saniye.
Alberto mudur? Alberto sadece üst soysun. Hani giderken bir yanına silah,
Bir dakika.
Oğlum Memo kafayı yemedin.
şarjör, giysi alsın.
Adam zaten silah karteli biliyorum ya.
Üstü boş olsun. Her şeyi o toplasın.
Tamam. Buradaki homilerin, bakın masanın burasındaki herkesten bahsediyorum. Sizin buradaki makamınız ne, göreviniz ne? Korumalık. Yanlış mıyım?
Doğru.
Doğru.
Bir yere gidiyoruz, anasının ya bok varmış gibi homie bak.
Et küfür et ya.
Bak bok varmış gibi, bakın çok net. Yarrak varmış gibi herkes çil sürüsü gibi dağılıyor. Oğlum bir koruyun lan. Bu adamın düşmanları var amına koyayım. Bir sağa bakın. Biri ne bileyim yüksek bir yere her şeyi rahat görebileceği bir yere geçsin. Yani orada dönen muhabbeti dinlemeniz size ne kazandıracak?
Dinlemeyin demiyorum.
Kendi
Hiçbirinizin söz hakkı yok demiyorum.
Beni dinle. Ne oldu biliyor musun? Patronla sadece benle şey kaldık. Atilla vardı yanımızda. Herkes şey gibi, çingene gibi dağılıyordu etrafa. Bağıra bağıra.
Homi diyorum ki bak az önce mesela ne Ballas mıydı o lavuk?
Ballas.
Onu vurduk. Adamı aldık götürdük. Bak yukarı ben çıkıyorum korumak için. Ben mi çıkacağım lan yukarı siz varken?
Ya farkındayım bak. Ben yeni geldim arkadaşlar. Tamam mı? Diyebilirsiniz içinizden işte bu adam kim amına koyayım, ben hani atıyorum bir haftadır varım, bu adam dün geldi. Ya ben böyle konuşmayı severim. Çok konuşkan bir yapım vardır. Fikrimi söylemeyi de çok severim. Ya bence evet merak ediyorsunuz. Aa, acaba ne olacak? Acaba ne yapacaklar? İşte acaba ne yapacağız bu adama diye merak ediyorsunuzdur ama her zaman kafanızda ilk yapmanız gereken olan şey ortamı korumak olsun. Yani çünkü amacımız o. Biz daha kendimizi koruyamazken ileride milleti, aileyi, mafyayı nasıl koruyacağız?
Ne yazmıştı görmedim ki. Ne de yazmıştı lan Pala?
Bunun cevabını verebilecek var mı bana?
Ben şunu anlatmak istiyorum ya. Bu kim lan?
Benim patron.
Ha.
Sivil değilim de.
Bak şimdi. Sorun ne biliyorsunuz mu? Bizden herkes böyle istediği gibi fikrini zaten belirtiyor. Bundan yana sıkıntı yok. Her şey okey. Ama ya abi bir olaya bile amına koyayım fakir gibi, yarrak gibi salak saçma arabalarla gidiyoruz ya. Oğlum utanıyorum lan ben bu aptal aptal arabalarla, renk renk karışık arabalarla gitmekle.
Oğlum
Tamam patron, bundan sonra düzen sivil kıyafeti kaldırıyorum iznin varsa.
ciddi misin sen?
Var.
Bütün araçların rengi aynı olacak.
Şey diyeceğim kendi.
Bundan sonra sivil kıyafette dolaşanı sikerim omi. Herkes yaptığımız kıyafetlerle dolaşıyor.
Hı,
Yasak amına koyayım.
Patron bir de yeni kıyafetleri paylaşırsanız.
Bence de kendi ben hatırlıyor musun?
götür hastaneye.
Daha geçen sana ne dedim? Bunlara sivil kıyafet hediye olsun. 24 saat taransınlar. Silah kaybedene de silah yok amına koyayım. Ciddi her şeye uygun davransınlar istiyorlarsa. Haksız mıyım?
Adam Adidas eşofmanla gelmiş ya.
Sivil olmadı mı taranmamız daha kolay olur ama.
Taranın abi, bana ne, koruyun kendinizi.
Taranın omi.
Ya bak şunu diyebilir
Taranmak
Ölün oğlum, ölün ölün.
miyim?
istemiyorsanız kendinize çeki düzen veriyorsunuz hepiniz. Ve tekrar sivil kıyafete geçeceksiniz. Ödül olacak bu. Kim ister ya o sikik kargo pantolonla dolaşmayı o kadar uzun vakit?
Ben şunun farkında değilim ya. Tamam hadi hepimiz kardeşiz de. Ya şimdi burada yani bir bakınca benim canım daha önemli değil mi amına koyayım ya? Benim canım sizinkinden önemli arkadaşlar. Bu açık ve net. Arabanızı ben alıyorum. Silahınızı ben veriyorum. Paranızı ben veriyorum.
Ulan seni evlendirdim gevşek diye şimdi başlayacağım konuşmaya, olacak. Adam ya kafanıza göre takılmayı kesin ya. Bundan sonra kendi bak. Kaan'a da iletiyorsun. Yarraktır, kürektir, çingendir, dayı kolarımdır, baba kolarımdır, buluş, aptal aptal her yere gitmek yok. Herkes birlikte olacak. Salak salak sen de karıyla kızla ilişkini kes lan. Motelde hep birlikteyken gelsin yanımıza. Kucaklayıp kucaklayıp gidiyorsun, yarım saat yoksun ortada. Makine sanki amına koyayım. Oğlum tövbe tövbe. Hoş geldin. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Bu gevşeye de anlat kendi. Şimdi bu salak salak hareket edecek, onu öldüreceğim ondan sonra.
Tam ben Adez'le konuşurum, sıkıntı yok.
Saat sabah 9. Contender.
Efendim.
Gürkan ya da Adez'i al. Onlar deponun şifresini biliyor. Git otları bırak. Kendi sen de geri kalan herkes de bizde kıyafetçiye geliyor, kıyafet yapalım.
Tamam.
Evet.
Aleykümselam Yaman Baba.